Merhaba arkadaşlarım, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis, hafif ve çok pratik bir irmikli, portakallı bir sütlü tatlı yapmak istiyorum arkadaşlarım. Hem çok basit oluyor, çok pratik oluyor, malzemesi çok yok. Hem de çok lezzetli, hafif bir tatlı. Özellikle kilo kontrolü sağlamak isteyenler için birebir bir tatlı arkadaşlarım. Bunun için toz şekere ihtiyacımız var. Nişastaya ihtiyacımız var. Bunların tam tariflerini açıklamalar kısmında yazacağım arkadaşlarım. Ee, bir tatlı kaşığı tereyağım, irmik, vanilya, süt. Şimdi burada dört bardak süt var. Siz isterseniz beş bardak süt kullanın ama ben lezzetini bir kat daha arttırmak istediğim için dört bardak süt, bir bardak da sıvı krema kullanmak istiyorum arkadaşlarım. Ee, ve portakal suyuna ihtiyacımız var. Ben bu portakal suyunu kendim sıktım. E, isterseniz hazır da kullanabilirsiniz ama biliyorsunuz portakalımız çok bu mevsim. E, sıkarsanız daha iyi, daha organik olur. E, isterseniz yapmaya başlayalım. İlk önce üst jölesini yapacağız sizlerle. Bu arada arkadaşlarım ben böyle bir kalıp kullanacağım. Ee, siz e, borcamada, e, kare borcamada yapabilirsiniz. Küçük kare borcamlara, yani orta boy olanlara. Evet arkadaşlarım, portakal suyumu tencereme koydum. Üzerine nişastamı ilave ediyorum. Evet. Toz şekerimi ilave ediyorum. Bunu böyle birbirine yedirene kadar burada çırpıp sonra ocağımın üzerine alacağım ve pişirmeye başlayacağım arkadaşlarım.
Bu arada arkadaşlarım, geçen gün markette buldum şunu. Şunu da denemek istiyorum. İçine koymak istiyorum arkadaşlarım. Portakallı şeker, içinde doğal portakal kabukları ve rengi varmış. Evet arkadaşlarım, ocağımın altını yaktım. Şimdi bu sosumuzu karıştıra karıştıra pişirmeye başlıyorum. Evet arkadaşlarım, jölemiz istediğimiz kıvama geldi ki bir iki dakika daha böyle kaynatıyoruz kısık ateşte ve altını kapatıyoruz. Bakın. Evet arkadaşlarım, kalıbımı ıslattım ben çeşmenin altında döktüm suyunu, ıslak şu an. Borcamda yaparsanız onu da ıslatmanız gerekiyor. Şimdi jölemi e, bunun içine boşaltacağım. Evet arkadaşlarım. Şimdi bunu soğumasını bekleyeceğim arkadaşlarım. Soğuduktan sonra e, muhallebisini, irmikli muhallebisini hazırlayacağım arkadaşlarım. Soğuması gerekiyor jölemizin. Şöyle her tarafına eşit bir miktarda yapıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, jölemiz dondu, soğudu. Şimdi muhallebiyi hazırlayabiliriz, irmikli muhallebimizi. Sütümüzü tencereye alıyorum arkadaşlarım. Evet. Üzerine kremamı da ilave ediyorum. Dediğim gibi siz beş su bardağı süt de kullanabilirsiniz bunun için. Ben kremam vardı evde ve daha lezzetlendirmek istedim. O yüzden bir bardağını krema kullandım. İrmiğimi ilave ediyorum. Toz şekerimi ilave ediyorum. E, tereyağı ve vanilyasını e, pişmeye yakın ekleyeceğim arkadaşlar. Kokusunu gitsin istemiyorum. Bunu ocağıma koymadan önce iyice homojen bir kıvam olana kadar karıştırıyorum. Ocağımın altını yaktım arkadaşlarım. Hiç karıştırmaya ara vermeden pişene kadar karıştırıyorum arkadaşlarım.
Evet arkadaşlarım, muhallebimiz kıvam aldı. Bakın böyle olacak. Şimdi bu aşamada tereyağı ekliyorum. Margarin de ekleyebilirsiniz. Ve vanilyasını ekliyorum. Karıştırıyorum. Altını kapatıyorum ve sıcak sıcak jölemizin üzerine dökeceğiz arkadaşlarım. Evet, sıcak sıcak muhallebimizi döküyoruz. Çabuk olmamız gerekiyor. Biraz seri bir şekilde üzerine yavaşça şöyle düz bir hale getiriyoruz. Şimdi ben bunu, e, iyice ılıtacağım. Ondan sonra kapağını kapatacağım. Bunun kapağı var. Eğer sizin kapağınız yok ise sera streçle, e, seralayıp koyabilirsiniz arkadaşlarım. Bu şekilde kaldıracağım dolabıma. En az üç saat bekleyecek arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, tatlımız üç saattir dolaptaydı. Bakıyoruz şöyle yanlarından şöyle yapıyoruz. Olmuş şekilde. Şimdi servis tabağımıza ters çevireceğim arkadaşlarım. Evet, heyecanlı an. Biz mutfakta çalışanların en çok korktuğu kalıptan çıkartmaktır arkadaşlarım. Ve kalıbımdan çıkartıyorum. Görüntüye bakar mısınız? Harika gözükmüyor mu sizce de? Şimdi süsleyip servis aşamasına gelelim. Evet arkadaşlarım, bir tarifimin daha sonuna geldim. Portakal soslu irmikli tatlımız hazır. Bence nefis gözüküyor. Ya sizce? Lütfen bana yorum yapıp beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Hala abone olmadıysanız da lütfen abone olun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın ve en önemlisi de sevgiyle kalın.